Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekeceğiz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekeceğiz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynamayacağız tabii ki de. Ee, bugün elmas elmas zamlarına bakacağız. Elmaslara zam gelmiş. Onları inceleyeceğiz. Elmas yerini açıyorum arkadaşlar şu an. Ee, açıyorum ve elmas yeri. Arkadaşlar şimdi elmasların zamını söylüyorum. Yani arkadaşlar elmasların zamına bakacağız. Gerekli miydi, gereksiz mi? Eski fiyatına kadar, bu fiyatına kadar arasındaki farkı söyleyeceğim size. Böyle böyle gideceğiz arkadaşlar hepsini sırayla. Şimdi otuz taş eskiden on iki doksan dokuz. Şimdiki on sekiz doksan dokuz. Eski, e, şimdi arasındaki farkı söylüyorum arkadaşlar. altı T L farkı yapmış. Bence bu farka bence hiç gerek yoktu bu farkı yapmalarına. Zaten ama mesela o şundan da olabilir. Mesela atıyorum siz bu dükkandaki Crow'u almak istiyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Ya da bir skin. Geliyorsunuz Crow'a, atıyorum taşınız üç yüz otuz, e, üç yüz, e, şey olsun, üç yüz yirmi olsun, tamam mı arkadaşlar? Tamamlas-, tamamlaması için otuz taş lazım. Gidiyor gidiyor hemen otuz taş çekiyor. O mantıklı onu zam yapmış, altı lira zam yapmış olabilirler. Onu öyle düşünmüş olabilirler arkadaşlar. Şimdi seksen taşın farkına gelelim ve nedenine ne, bence gerekli mi gereksiz mi diye bakalım. seksen taş şu an gördüğünüz üzere ekranda kaç lira olup eskiden seksen taş otuz dört doksan dokuzdu. Şimdi kırk altı doksan dokuz olmuş arkadaşlar. Arasındaki farkı da söylüyorum size. on iki T L. seksen taş şundan da yapmış olabilirler. seksen taş M kutuyu seksen taşı açıyorsunuz. Mesela orada M kutu var seksen taş. Onda seksen taş. Ondan da öyle yapmış olabilirler. Öyle düşünmüş olabilirler. Ondan on iki T L zam yapmış olabilirler. O, o, o mantıkla yapmış olabilirler on iki T L zamı. Şimdi yüz yetmiş taşa geliyorum. yüz yetmiş taş altmış dokuz doksan dokuzda eskiden. Şimdiki fiyatı seksen dokuz doksan dokuz arkadaşlar. yüz yetmiş taşın e, arasındaki farka bakılınca arkadaşlar e, yirmi T L yirmi T L fark var. yüz yetmiş taş şundan da olabilir. yüz yetmiş taş Brawl Pass için. İnsan her sene her yıl Brawl Pass alması, her sezon Brawl Pass istiyor. Ondan o mantıkla bunu arttırmış olabilirler. O mantıkla onu arttırmış olabilirler. Her yıl bir Brawl Pass almak için onu arttırmış olabilirler. Ondan.
O mantıkla. Şimdi arkadaşlar bence yüz yetmiş taşı arttırmamaları lazımdı. otuz seksen bence arttırmamaları lazımdı çünkü onlar gerekli olan taşlar diye arttırmış olabilirler. Bir insan yoksa üç yüz altmış, dokuz yüz elli, iki bin taş çekmez. Normalde üstteki üç çeker. otuz seksen yüz yetmiş. Bu üçünden birini çeker. Şimdi e, yüz yetmiş taş altmış dokuz doksan dokuz dedik. üç yüz altmış taşa geliyoruz. Eski fiyatı yüz otuz dört doksan dokuzmuş arkadaşlar. Şimdiki fiyatı yüz seksen dokuz doksan dokuz. Bak burada aşağı üç yüz altmış dokuz elli iki bin taşta farklar yüzün üstüne çıkıyor arkadaşlar. Yavaşça yüzün üstüne çıkıyorlar. Şimdi e, üç yüz altmış taş. Eski fiyatı şimdiki fiyatı. Eskiden yine değil yüz otuz dört doksan dokuz, şimdi yüz seksen doksan dokuz. Eski, yani fark elli beş T L. Burada yüzün üstüne çıkmıyor ama dokuz yüz elli taşta çıkacak. Bence elli beş T L çok fazla bir zam. Yani üç yüz altmış taş çeken var arkadaşlar. Yani mesela atıyorum ben Crow almak istiyorum. Sıfır taşım. Crow'a gidip alır arkadaşlar. üç yüz altmış taşı o mantıklı onu da yükseltmiş olabilirler. Efs-, efsanevi geliyor. O, o mantıklı zam yapmış olabilirler. Kostümlü efsaneviler falan. O zaman dört yüz taş falan oldu. üç yüz altmış ve artı yüz yetmiş çeker yani. Ondan da öyle olabilir o durumdan. dokuz yüz elli taş. Söylüyorum. Eskiden üç yüz kırk dokuz doksan dokuzdu. Şimdi dört yüz altmış dokuz doksan dokuz. Ee, dokuz yüz elli taş. yüz yirmi T L fark var arkadaşlar. dokuz yüz yirmi T L fark tam tamına arkadaşlar. Bence bu da fazla. Ama bir insan dokuz yüz elli taş alıyorlar. Alanlar var. Bence alanlar vardır. Efsanevi geliyor mesela birkaç tane. Her efsaneyi almak için bunu çekiyorlardır. Ya da skin alıyorlardır. Dükkandaki bütün skinleri almak isterlerse. Ondan da o olabilir. Şimdi iki bin taş. iki bin taşa geliyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bence hazırsınızdır. Arkadaşlar. Söylüyorum arkadaşlar. Söylüyorum iki bin taşı. Evet arkadaşlar, iki bin taş tam tamına eskiden altı yüz doksan dokuz doksan dokuzdu. Bunu bilmeyen yoktur zaten. Eski, yani şu an yeni başlamış, bir gün başlamış olanlar oyuna bilmiyordur ama eskiden altı yüz doksan dokuz doksan dokuzda herkes bilir, çoğu kişi bunu. Brawl Stars oynayan. Ee, ve şimdiki fiyatı dokuz yüz kırk dokuz doksan dokuz.
Kaç lira biliyor musunuz arkadaşlar aradaki fark? Tam tamına iki yüz elli T L. iki yüz elli T L zam yapmışlar iki bin taşa. Zaten iki bin taşa yedi yüz lira veren yoktu eskiden. yedi yüz lira kimse vermiyordu. Şimdi sen iki yüz, iki yüz elli T L arttırmışsın. E, oran alması daha zor düşüyor yani. E, daha az kişi alacak şimdi. Sen onu o mantıklı düşün, düşünmemiş. Supercell bence o mantıklı düşünmesi lazımdı. Şimdi arkadaşlar böyle videomuzun sonuna geldik. Bütün taşların fiyatlarını falan açıkladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve kaç tane e, biriktirdiğime bakın. elli bir şey biriktirdim Brawl Pass'te. Evet arkadaşlar, böyle videonun devamı için üç like, zaten bu yılda bir kez falan geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video üç like. Hepinize görüşürüz demek istiyorum. Hoşçakalın ve bay bay.